Gadah thelâfe âyâtin min evveli suretil en'am ila ve ya'lemu mâ teksibûn. Ve ya'lemu mâ teksibûn'a kadar, yani 3. ayetine kadar, ilk 3 ayetini kim sabah namazını kıldıktan sonra En'am suresinin evvelindeki ilk 3 ayeti okursa nezele ileyhi erba'ûne elfe melekin, 40.000 tane melek iner. 3 ayeti okudum, 40.000 melek iner. Yuktebu lehu mislu a'malihim. O meleklerin <coughs> amelleri kadar ona yazılır. 40.000 melek nasıl ibadet ediyordur? Yeme yok, içme yok, çalışma yok.
Hep ibadet.
40.000 meleğin ibadeti kadar sevap o kimseye yazılır. Ve ba'ate ileyhi melekun min seb'i semavat. 7 kat semadan bir melek gönderilir ona. 40.000 geldi ayrı. Bir tane de ayrı bir melek geliyor. Ve ma'ahu mirzebetin min hadid. Elinde demirden bir tokmak var. Fe in evha şeytanu fi kalbihi şey'en mineşşer. Ne zaman şeytan ona vesvese vermeye çalışsa darabehu. Tokmağı şeytanın kafasına indirir o melek. Yani bir tane koruyucu melek geliyor sana. Elindeki tokmağı, demirden tokmağı sana vesvese vermeye kalktığı anda şeytanın kafasına indiriyor. Hatta yekune beynehu ve beynehu seb'ûne hicab. Ta ki şeytan ile o kimse arasında 70 perde girer. Feiza kâne yevmel kıyame, kıyamet günü olduğu zaman da kâlallahu Teala. Bakın En'am suresinin ilk 3 ayet. Her sabah okumaya devam edersek. Bunlar en son Allah Celle Celaluhu kıyamet günü olunca buyurur ki Ena rabbuka ve ente abdi. Ben senin Rabbinim, sen benim kulumsun. İmşi fi zilli. Benim gölgemde yürü bakalım şimdi. Yani Allahu Teala'nın artık arşının gölgesinde vesairede yürü. Veşrab minel kevser. Kevser suyundan iç bakalım. Veğtesil mines selsebil. Cennet sularında yıkan. Vedhulil cennete bi gayri hisabin ve la azab. Ve azapsız ve hesapsız gir cennetime bakalım. En'am suresinin ilk 3 ayetini her sabah okumaya devam eden azapsız, hesapsız cennete girer. Allah bizi onlardan eylesin. 3 ayet ya. Zaten birkaç hafta yüzünü okuduktan sonra ezberleriz Allah'ın izniyle. Bu faziletler kaçar mı?
Hep cemaatle mi hocam yoksa ayrı ayrı mı şey kılsan?
He?
Hep cemaatle mi kılsan yoksa her sabah namazını?
<laughs> Yani bir rivayette öyle ama burada yok bak mesela. Men kara izâ sallel gadât. <coughs> Kim sabah namazını kılsa sonra da 3 ayeti okusa diyor yani. Burada cemaat şartı yok İnşallah.
Sen ona göre amel et abi.
Evet ama sen cemaatle kılsan tabii daha ekstra sevap.